Bu programımızda yirmi beşinci söz Hatimeden Emirdağ Çiçeğine kadar seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Hatime on dokuzuncu sözün on dördüncü reşasında geçmiştir ki, Kur'an'ın mucizelik parıltılarından ikisi, yani Kur'an'daki kusur zannedilen tekrarlar ve tabiat ilimlerinden kısaca bahsedilmesi birer mucize parıltısının kaynağıdır. Hem Kur'an'da anlatılan peygamber mucizelerinin yüzündeki bir başka mucizelik parıltısı da yirminci sözün ikinci makamında açıkça gösterilmiştir. Bunlar gibi başka sözlerde ve Arapça risalelerimde Kur'an'ın daha pek çok mucizelik yönü anlatılmıştır. Onlarla yetinip burada yalnız şunu deriz ki, Kur'an'ın bir mucizesi de şudur. Bütün peygamberlerin mucizeleri nasıl Kur'an'ın mucizeliğinin bir nakşını göstermiştir? Aynen öyle de. Kur'an bütün mucizeleriyle Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam bir mucizesidir ve Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam bütün mucizeleri de Kur'an'ın bir mucizesidir ki onun Cenab-ı Hak'la bağını gösterir ve o bağın görünmesiyle her bir kelimesi bir mucize olur. Çünkü o zaman bir tek kelime bir çekirdek gibi büyük bir hakikat ağacını manen içinde saklayabilir. Hem bir bedendeki kalp gibi o büyük hakikatin bütün uzuvlarıyla irtibatlı olabilir. Hem sonsuz bir ilme ve iradeye dayandığı için harfleriyle, kısımlarıyla, vaziyetiyle, konumuyla sayısız şeye bakabilir. İşte şu sırdandır ki harflerin sırlarına vakıf alimler Kur'an'ın bir harfinde bir sayfa kadar esrar bulunduklarını iddia eder ve bunu o ilmin ehline ispatlarlar. Bu sözün başından buraya kadar bütün şuleleri, şuaları, lemaları, nurları, ışıkları nazara al, hepsine birden bak. Baştaki dava şimdi kesin bir netice olarak görünüyor. Yani delillerin hepsi Bismillahirrahmanirrahim. Kulle in içtema'atil insu vel cinnu ala en ye'tu bimisli hazel Kur'ani la ye'tune bimislihi velev kâne ba'duhum li ba'din zahira. Sadakallahu lazim. De ki yemin ederim eğer insanlar ve cinler bu Kur'an'ın benzerini yapmak için bir araya toplansalar, hatta birbirlerine destek olup güçlerini birleştirseler yine de onun gibi bir kitap meydana getiremezler. İsra suresinin seksen sekizinci ayeti. Ayeti yüksek bir seda ile okuyup ilan ediyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Rabbena la tuahizna in nesina ve ahtana. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme salli ve sellim efzale ve ecmele ve enbele ve ezhere ve ethere ve ahsene ve eberre ve ekreme ve a'azze ve a'zame ve eşrefe ve a'la ve ezka ve ebreke ve eltefe selavatike ve evfa ve eksere ve ezyede ve erqa ve erfa'a ve edveme selamike salaten ve selamen ve rahmeten ve ridvanen ve avfen ve gufranen temeddu ve tezidu bi vabili sahaibi mevahibi cudike ve keremike ve tenmu ve tezkü bi nefaisi şeraifi letaifi ilahir. Subhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara otuz iki. Ey Rabbimiz, unutur veya hataya düşer de bir kusur işlersek bizi onunla hesaba çekme. Bakara iki yüz seksen altı. Ya Rabbi dedi, genişlet göğsümü, kolaylaştır işimi, çözüver şu dilimin bağını, ta ki anlasınlar sözümü. Salatü selamın manası tamamı: Allah'ım en faziletli, en güzel, en yüce, en açık, en temiz, en hoş, en iyi, en değerli, en aziz, en büyük, en şerefli, en yüksek, en pak, en mübarek, en latif salavatlarınla en mükemmel, en çok, en ziyade, en yüksek, en yüce, en devamlı salat ve selamını bir rahmet, bir rıza, bir af, bir gufran olarak ihsan eyle. Ve bütün bunlar senin cömertlik ve kereminin bağış yüklü bulutlarından sağanak halinde artarak devam edip, cömertlik ve kereminin en güzel şerefli lütuflarıyla artarak gelişsin, ezeliyetinle birlikte devam edip yok olmasın, ebediyetinle beraber kesintisiz bir şekilde kulun, sevgilin, Resulün yarattıklarının en hayırlısı apaçık bir nur olan, en açık kesin bir delil olan, uçsuz bucaksız bir derya olan, her tarafı aydınlatan bir nur, apaçık bir güzellik, en üstün şeref ve en kıymetli kemal vasıflarının sahibi Efendimiz Muhammed'e senin zatının büyüklüğüne yakışır şekilde yaptığın bir selam ve salavat olsun. Ve aynı şekilde onun âl ve ashabı üzerine olsun. Yine aynı şekilde bütün bu salavatlar hürmetine günahlarımızı bağışla, onunla gönlümüzü ferahlat, kalplerimizi temizle, ruhlarımıza rahatlık ver, sırlarımızı temiz tut, fikir ve düşüncelerimizi onunla arındır, sırlarımızdaki bulanıklığı gider, hastalıklarımıza şifa ihsan eyle ve onunla kalplerimize vurulmuş kilitleri aç. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab ve ahiru da'vahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Amin, amin, amin. Ey Kerim Rabbimiz, bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi saptırma ve katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz bağışı bol olan Vehhab sensin sen. Ali İmran sekiz. Onların duaları hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur diye sona erer. Yunus suresinin onuncu ayeti. Birinci zeyil, makam itibariyle yirmi beşinci söze eklenen yedinci şuanın birinci makamının on yedinci mertebesidir. Bu dünyada hayatın gayesini ve özünün iman olduğunu bilen yorulmaz ve doymaz dünya seyyahı, Kainata Rabbini soran yolcu kendi kalbine dedi ki, aradığımız zatın kelamı olduğu söylenen ve bu dünyada en meşhur, en parlak, en hakim söz olan, kendisine teslim olmayan herkese her asırda meydan okuyan Kur'an-ı Mucizül Beyan adındaki kitaba müracaat edelim, o ne diyor bilelim. İlk önce bu kitabın bizim Halikimizin kitabı olduğunu ispat etmek lazım diyerek araştırmaya başladı. O yolcu bu zamanda bulunduğu için önce Kur'an'ın manevi mucizelerinin parıltıları Risale-i Nur'a baktı ve onun yüz otuz risalesinin Furkan'ın ayetlerinin nükteleri, ışıkları ve esaslı tefsirleri olduğunu gördü. Risale-i Nur bu kadar inatçı ve dinsiz bir asırda her tarafa Kur'an'ın hakikatlerini kahramanca yaydığı halde karşısına kimsenin çıkamaması ispat eder ki onun üstadı, kaynağı ve güneşi olan Kur'an semavidir, insan sözü değildir. Hatta Risale-i Nur'un Kur'an'ın mucizeliğine dair yüzlerce delilinden ikisi olan yirmi beşinci söz ile on dokuzuncu mektubun son kısmı Kur'an'ın kırk yönden mucize olduğunu öyle ispat etmiştir ki kim o risaleleri görmüşse değil tenkit ve itiraz etmek, aksine Risale-i Nur'un ispatlarına hayran olmuş, onu takdirle çok övmüştür. Sonra o yolcu Kur'an'ın mucizelik yönlerinin ve Allah kelamı olduğunun ispatını Risale-i Nur'a havale ederek yalnız bir kısa işaretle onun benzersizliğini gösteren birkaç noktaya dikkat edildi. Birinci nokta. Nasıl ki Kur'an bütün mucizeleri ve doğruluğuna delil olan hakikatleriyle Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın bir mucizesidir. Aynen öyle de Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bütün mucizeleri, peygamberliğinin delilleri ve kusursuz ilmiyle Kur'an'ın bir mucizesidir ve onun Allah kelamı olduğuna açık bir delildir. İkinci nokta, Kur'an bu dünyada toplumların hayatını nurlu, saadetli ve hakikatli bir şekilde değiştirdiği gibi insanların hem nefislerinde, hem kalplerinde, hem ruhlarında, hem akıllarında, hem şahsi hayatlarında, hem de siyasette öyle bir inkılap yapmış, onların yaşamlarını sağlamış ve toplumları idare etmiştir ki on dört asırdır her dakika altı bin altı yüz altmış altı ayeti tam bir hürmetle hiç olmazsa yüz milyondan fazla insanın dilleriyle okunuyor ve Kur'an insanları terbiye ediyor, nefisleri ve kalpleri temizliyor, ruhları inkişaf ettirip yükseltiyor, akıllara istikamet ve nur, hayata hayat ve saadet veriyor. Elbette böyle bir kitabın eşi benzeri yoktur. Kur'an harikadır, fevkaladedir, mucizedir. Üçüncü nokta. Kur'an indirildiği asırdan bugüne kadar öyle bir belagat göstermiş ve Kabe'nin duvarına altın harflerle yazılan en meşhur şairlerin Muallakat-ı Seb'a adıyla bilinen kasidelerini o dereceye indirmiştir ki şair Lebid'in kızı babasının kasidesini Kabe'nin duvarından indirirken Kur'an ayetleri karşısında bulunan bunun kıymeti kalmadı demiştir. Hem bedevi bir edip Feste' bima tu'mer, artık sana emrolunanı başları çatlatırcasına anlat onlara. Hicr doksan dört. Ayetini işitince secdeye kapanmış, ona Müslüman mı oldun diye sorduklarında hayır, ben bu ayetin belagatine secde ettim demiştir. Hem dahi belagat alimlerinden Abdülkahiri Cürcani, Sekkaki ve Zemahşeri gibi binlerce dahi imam ve ilim sahibi edip Kur'an'ın belagatinin insan takatinin çok üstünde olduğunda ona yetişilemeyeceğinde birleşmişlerdir. Hem Kur'an o zamandan bugüne inkarcıları sürekli boy ölçüşmeye davet edip mağrur ve kibirli ediplerin ve belagat sahiplerinin damarlarına dokunup gururlarını kıracak bir tarzda der ki, ya bir tek surenin benzerini getiriniz ya da dünya ve ahirette helak olmayı ve küçük düşmeyi kabul ediniz. Buna rağmen o asrın inatçı edipleri ve inkarcıları bir tek surenin benzerini getirmek gibi kısa bir yolu değil, can ve mallarını tehlikeye atarak uzun olan savaşma yolunu tercih etmişlerdir. Bu da o kısa yolda gitmenin, Kur'an'ın ayetlerinin benzerini getirmenin imkansız olduğunu ispat eder. Hem Kur'an'ın dostları tarafından Kur'an'a benzemek ve onu taklit etmek şevkiyle ve düşmanları tarafından Kur'an'a karşılık vermek ve onu tenkit etmek sevkiyle o vakitten beri yazılan ve zaman içinde başka fikirlerle olgunlaşan milyonlarca Arapça kitap ortada duruyor. Onların hiçbiri Kur'an'a yetişemediği gibi en basit bir adam bile onlardan birini görse elbette diyecektir ki Kur'an bu kitaplara benzemez ve onların mertebesinde değildir. O halde Kur'an ya onların altında ya da hepsinin üstündedir. Birinci ihtimali dünyada hiç kimse, hiçbir kafir, hatta hiçbir ahmak söyleyemez. Demek Kur'an'ın belagatinin mertebesi hepsinin üstündedir. Hatta bir adam Sebbeha lillahi ma fis semavati vel ard ayetini okumuş ve demiş ki bu ayette harika olduğu söylenen belagati göremiyorum. Ona denilmiş ki sen de bu yolcu gibi o zamana git, Kur'an'ı orada dinle. O da kendini Kur'an indirilmeden önce orada hayal ederken şu hali görmüş. Bütün varlıklar perişan, karanlık, cansız, şuursuz ve vazifesiz olarak ıssız, sonsuz bir boşlukta kararsız, fani bir dünyada bulunuyorlar. Birden kendini Kur'an'ın lisanından bu ayeti dinlerken görmüş, ayet kainatın üstünde, dünyanın yüzünde öyle bir perde açmış, alemi öyle ışıklandırmış ki bu ezeli nutuk ve ebedi ferman her asırdaki şuur sahiplerine hala ders veriyor. Hem bu ayet gösteriyor ki kainat büyük bir cami hükmündedir ve başta gökler ve yeryüzü olmak üzere her varlık canlı bir şekilde zikir ve tesbihte, vazife başında, ahenk ve neşeyle mesut ve memnun bir vaziyette bulunuyor. O adam bunları görmüş ve ayetin belagatinin derecesinden zevk alarak başka ayetlere de bakmış, Kur'an'ın benzersiz namelerinin yeryüzünün yarısını ve insanlığın beşte birini sarıp saltanatının haşmetin tam bir hürmetle on dört asırdır aralıksız devam ettirmesinin binlerce hikmetinden birini anlamış. Dördüncü nokta, Kur'an'ın öyle hakikatli tatlılığı var ki insanı en tatlı bir şeyden bile usandıran çok tekrarın Kur'an okuyanları değil usandırmak, belki kalbi çürümemiş ve zevki bozulmamış olanlar da onu tekrar okuma isteğini artırdığı eskiden beri herkesçe bilinir ve bir darbu mesel hükmüne geçmiştir. Hem Kur'an öyle bir tazelik, gençlik ve benzersizlik göstermiştir ki on dört asır önce geldiği ve herkesin eline kolayca ulaştığı halde şimdi indirilmiş gibi tazeliğini koruyor Her asır onu kendine hitap ediyor gibi görmüş. Onda bir gençlik bulmuş, farklı sahalardan alimler her vakit istifade etmek için onu daima yanlarında bulundurdukları ve onun üslubuna uydukları, onu taklit ettikleri halde Kur'an üslubundaki benzersizliği, harikuladeliği aynen koruyor. Beşinci nokta. Kur'an'ın bir ucu geçmişte bir ucu gelecekteyken kökü bir kanadı önceki peygamberlerin üzerinde ittifak edilmiş olan hakikatlerine uzanır. Kur'an onları tasdik edip desteklediği gibi onlar da tevafukun hal diliyle Kur'an'ı doğrularlar. Aynen öyle de evliya ve asfiya gibi Kur'an'da hayat bulan meyveleri, kemalleriyle mübarek ağaçların feyizli ve hakikat kaynağı olduğunu gösteren ve onun ikinci kanadının himayesi altında yetişen, yaşayan bütün hak tarikatları ve İslamiyet'in bütün hakikatli ilimleri, Kur'an'ın bir hakikat kaynağı, hakkın ta kendisi kuşatıcılıkta benzersiz bir mucize olduğuna şahitlik ederler. Altıncı nokta. Kur'an'ın altı yönü de nuranidir. Onun doğruluğunu ve hakkaniyetini gösterir. Altında delil ve burhan direkleri, üstünde mucizelik mührünün parıltıları, önünde ve hedefinde iki cihan saadeti hediyeleri, arkasında dayanak noktası olan vahyin hakikatleri, sağında sayısız dosdoğru zatın delillerle tasdikleri, solunda selim kalplerin ve temiz vicdanların ciddi, şüphesiz inanışları, samimi cezbediliş ve teslimiyetleri, Kur'an'ın yeryüzünde fevkalade harika, sapasağlam hücum edilmez semavi bir kale olduğunu ispat eder. Altı makamdan başka onun hakikatin ta kendisi ve dosdoğru olduğunu, insan sözü olmadığına imza basan bir başka delil şudur. Başta bu kainatta daima güzelliği gösteren, iyiliği ve doğruluğu himaye eden, sahtekarları ve iftiracıları yok etmeyi icraatının bir düsturu kabul eden kainatın sahibi, Kur'an'ı alemde en makbul, en yüksek, en üstün hürmet makamını ve muvaffakiyet mertebesini vermekle onu tasdik eder. Hem İslamiyet'in kaynağı ve Kur'an'ın bir tercümanı olan zatın aleyhissalatü vesselam, ona herkesten çok inanması ve hürmeti, vahiy sırasında uyku gibi bir vaziyette bulunması, o zatın aleyhissalatü vesselam diğer sözlerinin Kur'an'a yetişememesi ve hiç benzememesi, o zat aleyhissalatü vesselam okuma yazma bilmediği halde geçmiş ve gelecek hadiseleri gaybi bir şekilde Kur'an ile tereddütsüz şüphesiz bildirmesi, çok dikkatli gözlerin bakışı altında hiçbir hile emaresi, hiçbir yanlış vaziyeti görülmeyen o tercümanın bütün kuvvetiyle Kur'an'ın her bir hükmüne iman edip onu tasdik etmesi ve hiçbir şeyin onu sarsmaması da Kur'an'ın semavi ve hak olduğunu, o tercümanın Halik-i Rahim'inin mübarek kelamı olduğunu ispatlıyor. Hem insanlığın beşte birinin, belki büyük bir kısmının göz önündeki Kur'an'a cezbedilmişçesine ve dindarca bağlılığı, şevkle kulak vermesi, hatta birçok emarenin, vakanın ve keşfin gösterdiği üzere cinlerin, meleklerin ve ruhanilerin dahi Kur'an'ın okunuşu sırasında pervane gibi onun etrafında hakperestçe toplanması, Kur'an'ın kainatça makbuliyetine ve en yüksek makamda bulunduğuna bir imzadır. Hem insanlığın bütün tabakaları en sığ ve cahil insandan en zeki ve alime kadar herkes Kur'an'ın dersinden tam hisse alır, en derin hakikatleri anlar. Yüzlerce alim bilhassa büyük müçtehitler ile usul ve kelam ilimlerinin hakikati delilleriyle bilen dahi muhakkikleri gibi her zümre kendi ilimleriyle ilgili bütün ihtiyaçların cevabını Kur'an'da bulmuştur. Bunlar da Kur'an'ın bir hak ve hakikat kaynağı olduğuna bir imzadır. Hem edebiyatta en ileri olan Arap edipleri, İslamiyet'e girmeyenler şimdiye kadar Kur'an'a karşılık vermeye çok muhtaç oldukları halde onun mucizeliğinin yedi büyük esası varken yalnız bir tek mucizelik yönü olan belagatinin, hatta tek bir suresinin benzerini getirememişlerdir. Şimdiye kadar gelen ve Kur'an'a karşılık vererek şöhret kazanmak isteyen meşhur ediplerin ve dahi alimlerin Kur'an'ın hiçbir mucizelik yönüne karşı çıkamamaları ve aciz bir şekilde susmaları onun mucize olduğuna ve insan takatini aştığına bir imzadır. Bir sözün kıymeti, yüceliği ve belagati kimden gelmiş, kime gelmiş ve ne için gelmiş sorularıyla anlaşıldığından Kur'an'ın eşi benzeri olamaz, ona yetişilemez. Çünkü Kur'an bütün alemlerin Rabbinin, kainatın Halik'inin hitabı ve konuşmasıdır. Uslubunda hiçbir şekilde taklit ve yapmacılığı hissettirecek bir emare bulunmaz. Kur'an bütün insanlar, hatta bütün varlıklar adına elçi ve insanlığın en meşhur muhatabı olan İslamiyet'ten süzülen imanının kuvveti ve enginliği onu Kab-ı Kavseyn makamına çıkaran Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a muhatap olma mazhariyetine ulaşmıştır. Hem Kur'an iki cihan saadetine ve kainatın yaratılışına dair neticeleri, ondaki Rabbani maksatları ve o muhatabın Aleyhisselatü Vesselam bütün İslam hakikatlerini içinde barındıran yüksek ve geniş imanını beyan ve izah eder. Koca kainatın bir harita, bir saat, bir ev gibi her tarafını gösterir, çevirir, onu yapan sanatkarın kim olduğunu öğretir. İşte bunları yapan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın elbette benzerini getirmek mümkün değildir. Onun icazının derecesine yetişilmez. Hem Kur'an'ı tefsir eden ve bir kısmı otuz kırk hatta yetmiş ciltlik tefsirler yazan binlerce yüksek zekalı, dikkatli alimin senet ve delilleriyle Kur'an'daki sayısız meziyetleri, nükteleri, hususiyetleri, sırları ve yüksek manaları beyan etmeleri, gayba ait haberlerin her çeşidinden sayısız örnekleri bildirip ispatlamaları, bilhassa Risale-i Nur'un yüz otuz parçasının her birinin Kur'an'ın bir meziyetini, bir nüktesini kesin delillerle ispat etmesi ve bilhassa Kur'an'ın mucizelerini bildiren yirmi beşinci söz, tren ve uçak gibi medeniyet harikalarından pek çoğuna Kur'an'da işaret edildiğini gösteren yirminci sözün ikinci makamı, Risale-i Nur'a ve elektriğe işaret eden ayetlerin işaretlerini bildiren Kur'an'ın işaretleri adlı birinci şua, Kur'an harflerinin ne kadar muntazam, esrarlı ve manalı olduğunu gösteren Rumuzat-ı Semaniye adlı sekiz küçük risale ve Fetih Suresinin son ayetinin beş mertebede gelecekte nasıl haber verdiğini ve mucizeliğini ispatlayan küçük bir risale gibi Risale-i Nur'un her bir kısmının Kur'an'ın bir hakikatini, bir nurunu göstermesi, işte bütün bunlar Kur'an'ın eşi benzeri olmadığına, bir mucize ve harika olduğuna, bu görünen alemde gayb aleminin bir tercümanı ve Allamul Guyub'un yani bütün gaybı, geçmişi ve geleceği bilen Cenab-ı Hakk'ın kelamı olduğuna bir imzadır. İşte o dünya yolcusu altı noktada, altı yönden ve altı makamda işaret edilen Kur'an'ın bu sayılan meziyetleri ve hususiyetleri sayesinde onun haşmetli, nurlu hakimiyetinin ve büyük kutsi saltanatının asırları ışıklandırarak yeryüzünü bin dört yüz senedir aydınlattığını ve bunun tam bir hürmetle devam ettiğini, hem o meziyetler sayesinde Kur'an'ın her bir harfinin en azından on sevabı olduğunu, on baki meyve verdiğini, hatta bazı ayetlerin ve surelerin her bir harfinin yüz, bin ve daha fazla meyvesi bulunduğunu, mübarek vakitlerde her bir harfin nurunun, sevabının ve kıymetinin ondan yüzlere çıkması gibi kutsi imtiyazları kazandığını anlamış. Sonra o yolcu kalbine demiş ki, İşte böyle her yönden mucize olan Kur'an, surelerinin ve ayetlerinin ittifakıyla, sırlarının ve nurlarının tevafukuyla, neticelerinin, eserlerinin ahengiyle bir tek vacibül vücudun varlığına, birliğine, sıfat ve isimlerine, delillerle öyle şahitlik etmiştir ki, bütün müminlerin sayısız şehadetleri onun şahitliğinden süzülüp gelmiştir. İşte o yolcunun Kur'an'dan aldığı tevhid ve iman dersine kısa bir işaret olarak birinci makamın on yedinci mertebesinde şöyle denilmiştir. La ilahe illallahul vacibul vücudil vahidul ahadillezi delle ala vücubi vücudihi ilahir. Allah'tan başka ilah yoktur. O öyle bir vacibül vücut, vahid ve ahaddır ki onun varlığının vücubiyetine ve birliğine melek, insan ve cin toplulukları tarafından kabul gören ve rağbet edilen bütün ayetler her dakika büyük bir hürmetle milyonlarca insan tarafından okunan, kutsi saltanatı yeryüzünün ve kainatın dört bir yanında asırlar boyunca devam eden manevi ve nurani hakimiyeti yeryüzünün yarısında ve insanlığın beşte biri üzerinde tam bir ihtişamla on dört asırdır sürüp giden Kur'an-ı Mucizül Beyan işaret eder. Yine Kur'an-ı Kerim kutsi ve semavi surelerinin icmaı, ilahi ve nurani ayetlerinin ittifakı, esrar ve nurlarının tevafuku, hakikatlerinin, meyvelerinin ve eserlerinin uyumluluğu ile Allah'ın varlığının vücubiyetine ve birliğine apaçık bir şekilde şahitlik ve bunu ispat eder. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Velhamdülillahi rabbil alemin.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.